Yatırımcılar için güvenli liman sayılan altın yine gündemde, fakat bu kez konuşulan sadece fiyatı değil, daha doğrusu şöyle, fiyat alım satımdaki fark, yani makas rekor seviyeye ulaşmış durumda. Kuyumcularda bu fark 90 liraya, bankalardaysa 120 liraya kadar çıkmış durumda. Peki neden? İşte yanıt.
Altın az olduğu için kuyumcular burada 10 liralık 15 liralık aradaki makas farkını 50 TL 100 TL'ye çıkardı.
4230 TL'den alabiliyorsunuz. Satmaya kalkarsanız 4150. Makas biraz açık bu aralar.
Altında makas açıldı. Özellikle alış ve satış fiyatları arasındaki fark yatırımcıyı düşündürüyor.
Özellikle vatandaş bundan dolayı çok şikayetçi.
Trump'ın ek vergi tarifeleri, Rusya-Ukrayna savaşı ve artan jeopolitik riskler altına olan talebi arttırdı.
Dolar verip, euro verip yurt dışına altın aldığımız için bu da bizim cari açığımızı artırıyor. Cari açığımızın artmaması için devletimiz böyle bir önlem aldı ve altın ithalatı kısıtlandı.
Piyasada altının azalması alış satış arasındaki makası açtı. Kapalı çarşıda 50-60 lira olan makas farkı kuyumcularda
80-90 liraya kadar çıkabiliyor tabii. Bu ara ara değişebiliyor.
Özellikle bankalarda bu fark %10'un üzerine çıktı. Yani vatandaş altın alır almaz zararda başlıyor.
Burada bu işi aslında abartanlar bankalar. Burada bankalar eğer 30.000 TL'lik bir altınınız varsa 3000 TL'ye varan kesintiler yapabiliyor.
Daha kazanç getirmeden eksiye düşüyor.
Uzmanlar yatırımcıları uyarıyor. Özellikle kısa vadede al-sat yaparken bu makas farkına dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü alım sonrası hemen satış durumunda zarar neredeyse kaçınılmaz.
Bir yatırım yapıyorsanız bu çıktığında satmalı. Eğer bu enstrüman yani altın düşüyorsa düştüğünde de almalı.